Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu videomuzda Canon için hazırladığım bir kısa videoyu nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Bu bir stop motion videoydu. Yani arka arkaya fotoğraflar çekerek her fotoğrafta bazı şeyleri hareket ettirerek en sonunda bir video gibi bir görüntü oluşturmak amaç. Bunun için çok basit bir yöntem tercih ettim. Küçük küçük kağıtlar kestim ve bunları hareket ettirerek bir görüntü oluşturmayı hedefledim. Amacım bir bahar teması oluşturmaktı ve bir yağmur göstererek bir ağacın yeşillendiğini, çiçek açtığını ve rüzgar estiğini göstermekti. Bu işin en zor kısmı herhalde bu kartonları kesmek ve minik minik onları hareket ettirmekti. Çünkü kağıtlar çok küçük olduğu için zaman zaman elle hareket ettirmek çok zor oluyordu. O durumda da cımbızla bunları hareket ettirdim. Diğer bir konu, bu küçük kağıtlardan bir Canon yazısı oluşturmak istedim. Bunun için bir şablon kullanmayı düşünmüştüm ama onun daha sonra çok işe yaramadığını fark ettim ve onun yerine daha farklı bir yöntem kullandım. Kullandığım fonun altına o Canon yazısını koydum ve fonun üzerinden biraz gözüküyordu bu. Ona göre dizdim. Sonra o alttaki kağıdı çıkartıp çekimi tamamladım. Daha sonra düzenleme aşamasında bir timelapse düzenler gibi aslında fotoğrafları arka arkaya koyup ilk başta bir akış oluşturdum. Daha sonra zaten fotoğrafların 21 megapiksel olması bana burada bir avantaj verdi. Onlara crop yaparak bir kamera hareketi oluşturabildim. Daha sonra belki de bu videoya asıl hayat veren ses dizaynını da yaptıktan sonra video son haline ulaşmış oldu. Bu videonun nasıl yapıldığı ile ilgili aslında bu pazar günü çok daha detaylı bir video yayınlanacak. Ondan da haberdar olmak istiyorsanız, kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olarak ondan da çıktığı zaman haberdar olabilirsiniz. Onun dışında videonun tamamını görmek isterseniz de aşağıdaki açıklamalar kısmında linkini paylaştım. Gitmişken beğenebilirsiniz de. Onun dışında bu video bu kadardı. Dediğim gibi daha detaylısı için pazar günü bekleyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.